Kurşun ciğerini delip geçmiş, oğlunun yarası ağırdır Mızrak Ağa. Çok kan kaybetmiş.
Yaşayacak mı?
Bu yara onu öldürmez ama iyi bakılması şart. Geçmiş olsun.
Sağ ol Musa. Cemo. Cemo oğlum.
Beni öldürdün baba. Ölmesem de öldürdün beni. Zaten annemi de öldürmüştün. Annemi.
Cemo. Cemo hayır Cemo.
Hava sertleşti. Rüzgar dağdan esiyor. Karlı dağların ayazı. İçeri girmeyecek misin Mızrak Ağa?
Oğlumu vurdum.
Bak, Gökçe kız taze ıhlamur kaynatmış. Ihlamur şifadır. Kokusu dahi insanın içini ferahlatır.
Beni yalnız bırak.
Tabip Musa Cemo iyileşecek dedi.
Tabiplerin sözü sıkılmış kurşunu geri çevirmez. Ben oğlumu vurdum Kamer Sultan. Kendimi vurdum. Yaram Cemo'nunkinden çok daha ağır.
Keşke seni teselli edebilecek bir sözüm olsaydı.
Söz bitti kadınım. Sükutun bile hükmü kalmadı. Şimdi kalbimizin hıçkırıklarında boğulma zamanıdır. Eski bir aile yadigarıdır. Yüzlerce yıllık olduğu söylenir. Sevgimizin nişanı olarak bundan böyle onu takmak sana düşer.
Ben bunu taşıyamam Mızrak Ağa.
Taşıyacaksın. Hem de sonsuza kadar.
O kadar uzun yaşayamam.
Ömür kısadır, aşk sonsuz. Seni sonsuza kadar seveceğim Nigar. Sonsuza kadar. Yüzün yanıyor Cemo. Ateşler içindesin. Hadi aç gözlerini. Biliyor musun Cemo? Yüzündeki bu ateş, parmaklarımı kavuran bu ateş, yüreğimi saran alevlerin yanında buz keser. Hadi aç gözlerini Cemo. Aç ve yüzüme bak. Elini uzatıp ayağa kalk. Alıp başımızı gidelim Cemo. Dağlara gidelim. Çakal mağarasında sabahlayalım. Sabahlara kadar ağlayalım. Sen ve ben günahlarımızdan konuşalım. Azap çeken ruhlarımız zehrini birbirine akıtsın. Ve biz ağır ağır ölelim. Öldükten sonra da acı çekelim. Torosların bütün ceylanları arkamızdan ağıtlar yaksın.
Baba? Baba?
Benim yüzümden acı çekiyor.
Yapma baba, yeter artık.
Benim yüzümden. Onu ben vurdum. Onu binlerce defa vurdum. Daha doğmadan vurdum.
Yalvarırım kendine gel baba.
Hayır.
Bak benim ben kızın. Ben seni çok özledim.
Hayır, hayır.
Sana ihtiyacım var baba. Annemin de. Aramıza dön. Hiçbirimizin dayanacak hali kalmadı. Sana hem yakınız hem çok uzak. Bu berbat bir şey baba. Bu bütün ölümlerden berbat.
Hayır, hayır, hayır. Nigar.
Mızrak Ağa, üşüyeceksin. Hadi odamıza gidelim. Hadi. İçmek istersen hala taze ıhlamur var.